Ya.
Ho ho.
Oho.
Nasılsın? İyi misin Gökhan'cığım görüşmeyeli?
İyiyim. Gayet iyi. Vallahi çok şükür.
Çayın hazır mı?
Çayım yok ya bu akşam. Ben yemekten sonra iki tane şu büyük hurmalardan yedim.
Ha, eyvah.
Çok da severim onları. O yüzden böyle bugün çay yerine böyle meyve şeyi oldu.
Niye eyvah dediyse? Yani bu hep o söz aklıma geliyor ondan.
<laughs>
<laughs>
Niye?
Tamamen konuşturma beni işte. Bugün yedim hurmalar, cartçurt hemen aklıma geliyor. Yemin ederim bak TikTok'ta geze geze iyice böyle beynin laçka oluyor. Yemin ederim sana. Böyle sürekli saçma sapan şeyler sürekli kafana geliyor.
Ay,
Ee, evet.
ay, ay, ay.
Notları bitirdim ben de. Sonunda çok yoruldum. yüz tane projeyi bitirdim, teslim ettim.
Zamanında mı en azından?
Zamanında tabii tabii zamanında teslim ettim hepsini.
Süper.
Ee, notlar tamam. İşte dersler çok yoğun. Onları bir yandan halletmeye çalışıyorum. Ee, bir yandan da bu şeyde de iyi gidiyorum. Yani böyle bir sürü e, YouTube videosu falan çektim. Şu defter bitti. Bu benim e, Kasım, Ekim Kasım defteriydi. İki aylık. Her iki ayda bitiyor zaten. Bu defteri bitirdim.
Hı hı.
Törenlerle kapattım.
Süper.
Sonra yeni deftere geçtim. Törenlerle yeni defterimi açtım. Ee, Aralık başında. Heyecanlıyım. Yeni defterimle ilgili. Bak sana kapağını göstereyim.
Süper.
Böyle. Kapak bu şekilde.
Harika.
Ondan sonra e, Aralık ayının hedeflerini falan çıkardım. Neler yapmam lazım. Bir sürü şey. İş güç. İşler güçler hiç bitmiyor akademisyen olarak. Ama arada böyle kafamı dağıtmak için gene böyle şeyler yapıyorum.
Bitmez. Süper. Evet. Harika.
Öyle yani yeni defterle ilgili heyecanlıyım.
Ya bayılıyorum ya sizin defterlere.
Ha?
Vallahi. Bayılıyorum. Ya bu arada hani şeydir ya böyle hani taşınırken kitapları kolilemek falan şeydir. Bir de sizin bu defterler nasıl oluyor peki?
Valla defterler artık raflara sığmıyor ya.
Onlarla.
O kadar çok defter var ki. Bir de e, sırasını da karıştırıyorum. Ulan bu ne zamandandı? İki seneden mi önce miydi? Mesela her sene düşün ki beş altı tane defter bitiyor her sene.
Ha.
Doğru mu?
Evet.
Yani dolayısıyla böyle birkaç senedir bunu sürekli yaptığım için ve bu seneler evveline kadar gittiği için böyle onlarca defter var ve sırasını karıştırıyorum bir yerden sonra.
Evet.
Hepsine bir de ayrı bir döneme yolculuk yapmak istersem, bak mesela şu defter iki bin on dört yılına dönmek istiyorsan bak yıllar öncesine iki bin on dört yılının şeysi var, defteri var yani. Bu Sertaç'ın hediyesiydi. Bak arkada da resmi var. Ondan sonra Ee, mesela o, o döneme zamanda yolculuk yapmak istedim.
Evet.
Hazır hemen ona giderim yani. Hani o deftere ya da işte mesela bu ne zamanmış bakıyorum. iki bin on iki. Bu daha da eski.
Wow.
Yani dolayısıyla böyle yılların defterleri böyle buralarda iki bin on dörtler, iki bin on beşler hepsinin var yani.
Ya, hem zamanda bir yolculuk hem de, eee, ge- gerçi şeyde bir ay bara bir ara ayırıyordunuz değil mi?
Zamanda yolculuk.
Yani iş ayrı, yani, eee, akademik tarafla ilgili, hani, belli notları aldığınız ajandalar farklı. Eee, bir yandan, işte, kişisel ilgi alanları, işte, zaten, hani, yazıp çizdiğiniz şeyler.
Evet. Sonradan onları buluşturdum. Yani e, ama şu anda da bir şeyim var yani.
Hı.
Mesela şöyle şeylerim var. Mesela işe yaramayacak toplantı defterim var bir tane. Karalama yapılabilecek ve işe yaramayacak toplantılarda önümde yazmak için kullandığım bir defter var.
Hı hı.
Mesela hiçbir değeri yok onun. Toplantıda elimde karalanacak şeyleri oraya karalıyorum. Ya da böyle saçma sapan fikir üretilecek mesela o, o, o deftere. Hani o benim toplantı defterim mesela.
Hı hı, hı hı.
Ee, bir böyle bir şeyim var birincisi. İkincisi e, özel böyle proje defterlerim var. Mesela şu e, bir e- e-kitap çıkaracağım diyelim. O e-kitapla ilgili içerikleri bunun içine yapıyorum gibi yani. Hani o tarz. Ama onun dışında günlük,
E, bu kadar şey oluyor mu Fahri Fahri Hocam? Hani, emm, ya, sonuçta, hani, eee birden fazla defteri yönetmenin ve ajandayı yönetmenin zorluğu oluyor mu? Onu nasıl yönetiyorsun?
yani şöyle mesela şunu e, bayağıdır bu projeyle ilgili çalışmadığım için bu kenarda Nadas'ta bekliyor.
Hı.
Aynı şekilde toplantı defteri toplantıdan toplantıya. Hani öyle düzenli kullanmıyorum. Ama şu benim ana defterim bu.
Hıı.
Yani bu ana defterim dedim şu iki ay iki ayda bitti dedim ya. Şu benim ana defterimdi.
Hı hı.
Şu an bitti. Şuna başladım. Her gün düzenli yazmam gereken, e, hesap vermem gereken, ürettiğim her merkezi bir tane defterim var. O kadar.
Hı hı. Hı hı.
Yani asıl önemli olan bu defter. Diğerleri önemli değil.
Hayati defter.
Diğerleri hiç önemli değil. Hani bir tanesi benim oyun alanım bu yani. Hani ve ana şeyim, hedefim yeni varlık üretmek.
Anladım.
Yani her iki ayda mesela ben diyelim şu defterdeyken hangi varlıkları ürettim? Bir bakıyorum iki ayda neler yapmışım. Derslerim nasıl geçmiş? İki ay çok yoğun aylardı. Dolayısıyla çok fazla Medium'da yazamadım mesela. Bunu biliyordum ama. Ama buna rağmen mesela bakıyorum bir değerlendirme yapıyorum. Bu defterin değerlendirmesi işte e, her ay on beş taneye yakın yazı yazmışım. İki ayda otuz yazı. İyi yani iki ayda otuza yakın yazı Medium'da. Hani bu bütün bu yoğunluğa rağmen gayet iyi yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu iki ayı değerlendiriyorum.
Hı hı.
Bu, her defter bittiğinde o dönemi değerlendiriyorum yani.
Hı hı.
YouTube zaten coştu, aldı başını gidiyor. Her gün yeni video. Biraz kendimi aslında zorluyorum da. Yani YouTube kanalını her gün koyacağım diye kendime söz verdim yeni yıla kadar.
Öyle bir şeyin altına girdim.
Hı hı.
E, onu doldurmak çok zor hakikaten. Her gün yeni içerikle karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Yani bu kanalda. Hani o, o biraz zorluyor beni. Yani çünkü seyahate falan gideceğim Aralık'ta.
Hı hı, hı hı.
E, gitmeden önce yedeklemem lazım ki her gün orada video bulunsun yani. Hani onun için biraz tutuştum yani <laughs> gitmeden önce.
Hı hı.
Ee, hani bayağı bir video koymam lazım ki tatilde çünkü yapamayacağım.
<chuckles> Evet.
Ya da tatilde derken seyahat oradan oraya oradan oraya işte bilmem aile ziyareti olur bilmem ne olur. Hani böyle bir sürü şey oldu, var, plan var yani.
Hı hı.
Research gezisi var falan filan.
Süper.
Onların hepsinde e, böyle bir şeyle uğraşamayacağım yani YouTube'la.
Hı hı.
Dolayısıyla önceden yedeklemem gerekiyor.
Hı hı. Peki bir şey soracağım.
Aynı şekilde Medium'da da Medium'da da yedeklemem gerekiyor. Onlar da iş yani bayağı.
Evet, evet.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bu ajanda veya defter, emm, tutma serüvenin nasıl başladı? Ne etkiledi? Nereden geliyor?
Ta okul döneminden beri her zaman vardı ya. Yani böyle okul çağından beri, hatta ilkokuldan beri, yani böyle nasıl diyeyim, ilkokula başladım ben, böyle kendi e, şeylerim vardı yani mesela ders defterlerimi çok sanatlı özel tutardım. E, onu bir sanata çevirirdim. E, mesela İngilizce defterimi gördüm yıllar sonra. O, o bütün egzersizleri o el oyası gibi o kadar güzel yapmışım ki rengarenk böyle hani renkli kalemlerle özene bezene bir sanat eseri gibi böyle. Hani e, bütün derslerimi, ödevlerimi falan o şekilde böyle kanaviçe gibi işlerdim ben yani. E, bu biraz belki annemden geliyor olabilir.
Hı hı.
Çünkü annem mesela bir e, şey e, ödev ne verildi falan hepsini takip ederdi. Düzgün yazdın mı diye kontrol ederdi. E, beğenmediyse hatta yırtar atardı. Bunu bak uydurmuşsun, güzel yapmamışsın, düzgün yap derdi mesela. Hani daha küçük yaştan beri hemen bugünkü ödevlerini bitirdin mi?
Hı hı.
Okuldan geldin ilk iş hani bütün ödevlerini bitireceksin. Ondan sonra ne yaparsan yap yani. Hani böyle bu eğitimimize çok önem verirdi. Annem belki onun şeysi çoktur yani bu disiplinde.
Hımm.
Ee, babam ise böyle çok şeydir, kreatiftir. Belki o çizim şeyi oradan geliyor olabilir. Yani çok güzel resim yapar. İnanılmaz bir ressam gibi yani. Hani aslında ressam ol- olsa olurmuş yani. Böyle şey hayal gücü, kreatif kafası da çok orijinal çalışır bu arada.
Hadi ya. Wow.
Yani <laughs> çok böyle e, alakasız konular arasında bağlantılar kurabilir. Ki kreatif zekanın en önemli şeylerinden biri de budur ya.
Evet.
Yani o kadar orijinal gözlemler yapar ki böyle kalırsın yani, tamam mı? Ve genelde e, çok ciddiye e, hani ciddiye almazsın ilk duyduğunda çünkü espri olarak yapar bunu. Ama altında mutlaka bir hakikat payı vardır yani söylediklerine. Ve şok olursun bazen de o kadar böyle isabetli yüzde yüz güzel tespitleri vardır ki o bence kreatif düşünce hayal gücüyle ilgili bir şey yani.
Evet, evet.
Yani mesela İvrindi'de geziyoruz, tamam mı?
Harika.
İşte o dedi ki bu mahallede dedi hiç kahve yok dedi. Onun için dedi burada e, çocuk sayısı fazla dedi bu mahallede dedi. <laughs> Bak şimdi bak nereden ne sosyal bilimci gibi şey çıkarıyor. <laughs> Böyle onu oraya nasıl bağlarsın? Böyle beyin lazım. Hani bunu sosyal bilimci beyni lazım yani. Hani e, böyle orijinal gözlemleri çok iyi yapar yani. Neyse. E, dolayısıyla biraz böyle anneden gelen şey var ama babadan gelen de bir şey var. O görsel e, çizim şeyi falan biraz babadan da geliyor olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama defterleri hep çok sevdim ben. Ve hani bütün hayatımda her zaman bana huzur veren şey, mutluluk veren şey bu defterlerdi yani. Okul hayatımda da öyle. Yıllar içinde böyle pusulamı kaybettiğim anda bu defterler benim imzadıma yetişti. Yani üniversite hazırlık e, şeyim vardı mesela, defterim, hatırlar mısın bilmiyorum. Üniversiteye hazırlık testlerini, meslerini oyuna çevirmiştim hepsini bilmem ne. O tarz defterler hani böyle şeydir. Seneler boyu hiç değişmeyen bir alışkanlığım. Ama yıllar geçtikçe daha böyle titiz oldum. Yani mesela eskiden bakıyorum çizgili defter kullanırmışım mesela. Çok kızıyorum kendime. Çizgili defter olur mu ya? Çizgilerden nefret ediyorum. Beni çizgiye hapsetmek isteyen her, her o çizgilerin her birini silmek isterim yani. Mesela şu anda çok titizim.
Wow, şu anda hepsi şey, değil mi?
Yani asla çizgili defteri yazamam.
Asla abi.
Asla çizgili defter kullanmıyorum. Asla. Asla tükenmez kalem kullanmıyorum. Her zaman kurşun kalem olmak zorunda. Her zaman ve sıfır yedi, mesela eskiden sıfır beş, sıfır dokuz gidiyordum yani. Sadece sıfır yedi kullanıyorum yani. Falan. Hani böyle çok yıllar geçtikçe şey oldu. Ee, standartlarım e, daha böyle e, şey oldu. E, mesela başka renk kullanmıyorum. Bir tek kurşun kalem sıfır yedi uç.
Hı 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 hı.
Çizgisiz kağıt olmak zorunda. E, eskiden bütün sayfaları doldururdum. Onlar birbirlerine yapışırdı falan. Şu anda sadece bir, bir, bir sayfasını dolduruyor.
Hımm, tamam.
O da çok önemli.
Yani yazılar da birbirine şey olmuyor öyle.
Evet, evet. Yani artık acımıyorum o sayfalara. <laughs> Eskiden acırdım o sayfalara. Hani her şeyi doldurayım diye böyle. Ee, öyle bir şeyim vardı. Yıllar geçtikçe daha seçici olmaya başladım yani. Ama mesela
Evet ya, bayağı bir gelişmiş yani o serüven içerisinde. Çizgisiz kullanma, sıfır yedi uçlu kalem, tek sayfaya yazı yazma.
tabii, tabii şimdi artık aynen, aynen artık yani e, bir de ama mesela şu değişmede e, olabilecek en ucuz kalemleri alıyorum.
Hımm.
Sadece uçta çok hassasım. Uç, uç mutlaka yumuşak, güzel yazan uç olmalı.
Tombow.
Yani uç çok böyle yumuşacık, güzel yazan olmalı. Bazı iğrenç uçlar var. Mesela gıy gıy ötüyor, hiç güzel yazmıyor. Onları tolere edemiyorum. Hemen atıyorum onları çöp, çöpe. Katiyen kullanamıyorum. Ama uç güzelse kalem önemli değil yani. Yani e, en ucuz kalemleri alıyorum genelde.
Hı hı.
Ee, beş tanesi beş milyon falan. <laughs> Neyse öyle Eminönü'nde falan bulursam hiç kaçırmam yani. Öyle ucuz kalem.
Çok kaybediyorsunuz değil mi yine?
Yani evet, bir de şey çok kaybediyorum, kırılıyor, eskiyor falan öyle yani. Ee, onun için bu şekilde yani benim defterler ama e, gerçekten defter kullanmasam hayatımda mutlaka eksiklik oluyor. Bazen mesela üst üste çok yoğun olduğu zaman defterlerimle buluşamıyorum. Mesela o beni çok rahatsız ediyor. Birkaç gündür pusulamı kaybettim diyorum mesela. Mesela iki üç gündür yazmamışım hiçbir şey deftere.
Hımm.
O beni çok rahatsız ediyor yani. iki üç gündür çünkü şeyim yok. Kafam organize değil. Bu o demek yani.
Hı hı, hı hı.
Halbuki o yaşadığım deneyimleri rafine, rafine halde yorumlayıp o deftere aktarmam gerek. Ee, sonra bir sonraki adımlar, stratejik önceliklerim neler, bunları kafamda pişirmem gerek. Biraz kafamı dağıtmak için karalama yapmam gerek. Ee, hedef çıkarmam gerek, yeni fikirler üretmem gerek. Bütün bunları gerek gerek. Defterde yapıyoruz işte bunları.
Harika ama yani bu Yani katılırım yani çünkü ben de ben tabii böyle çok hani, eee, genelde ajandayı iş için kullanıyorum ama tabii ki, eee, zaman zaman şey yapıyorum yani, ya değerlendirmeyi, yazmayı zaman zaman yapıyorum ve yaptığımda aslında çok keyifli oluyor. Çünkü zamanda bir iz düşüm yaratmış oluyoruz öyle yapınca ve hani ya geriye dönüp bakıyorsun, ya şu problemler varmış, o problemleri şöyle çözmüşüm.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
Ondan sonra işte ya o zaman şöyle bir gündemimiz varmış, hakikaten şöyleydi falan gibi böyle bunları dedirtme açısından da çok gerçekten fantastik ve iyi de hissettiriyor.
Evet, evet. Doğru. Doğru, doğru.
Yani çünkü oraya bir çözüm üretmişsin, o seni biraz, eee, meşgul etmiş ama, eee, başka bir yöntem bulmaya çalışmışsın vesaire yani hakikaten.
Halletmişsin bir şey. Kesinlikle. Tabii tabii. Ben şunu görüyorum bir de mesela e, zor dönemlerden geçtiğim zaman onunla nasıl baş etmişim? Onu görüyorsun.
A
Bir de e, onun içinden geçerken sana çok zor gelmiş o mesela. Mesela geçen seneki defterime bakıyorum. Geçen seneki defterimde çok böyle benim canımı sıkan, çok büyük gördüğüm bir problemi görüyorum. Orada sayfalarca kafama takmışım onu.
Hı hı. Hı hı.
E, kafamda sürekli nasıl çözeceğim diye böyle bayağı kendime zindan etmişim bir meseleyi mesela. Sonra bakıyorum ulan yani mesela bir sene geçmiş üzerinden. Bir sene sonra ne dert etmişim be diyorum. Deftere dönmesem hatırlamayacağım o kadar dert ettiğimi. O kadar büyük dert ettiğimi deftere dönünce hatırlıyorum. Ulan diyorum ne kadar hayatı zehir etmişim kendime yani.
Ya.
Ufacık problemleri büyütmüşüm de büyütmüşüm yani. Hani buradan biraz insana bilgelik katıyor bu defterlerde yolculuk şeyi görüyorsun. Yani içinden geçerken sana problemler çok büyük geliyor. Çok böyle ufacık şeyde canın sıkılıyor.
Hı hı.
İnsanoğlu böyle yani. Hani ufacık şeyde böyle canını sıkıyorsun. Bir küçücük sinek kadar bir problem. Böyle bir gününü zehir ediyorsun falan onunla yani. Kafaya takılmayacak şeyleri kafana takıyorsun. Halbuki hayat kısacık zaten gidiyor bir şekilde. Ve kafaya takacağın daha önemli şeyler varken sen ufacık şeyde kendine hayatı da zehir ediyorsun. Ee, ve potansiyeline de erişemiyorsun. Gününü de zehir ediyorsun. Hani bu aslında çok kötü bir şey yani. Hani bu, bu şeyden çıkmak gerekiyor, kısır döngüden.
Doğru.
E, o işte defterler bana öyle bir perspektif sağlıyor. Aa diyorum, bak neler atlatmışız ya. Yani hiç bak demek ki şükredeceksin yani içinde bulunduğun koşulları ve çok her şeyi çözebilirsin ya.
Doğru.
Hani böyle çok zor bir yerden geçiyorsun. Kendinize şunu sorun. Bir sene sonra bunun önemi kalacak mı? Bir sene sonra ne düşüneceksin bununla ilgili? Bir sene sonra ben söyleyeyim hiçbir önemi kalmayacak yani.
Evet, evet.
Hiçbir önemi. Bir senede o kadar çok şey değişiyor ki o kafaya taktığın şeyleri çoktan unutmuş oluyorsun. Bir sene bile, bir sene kısa bir süre kaldık yani. Birkaç sene hiç onu hatırlamayacaksın bile. <laughs> Yani hani o kadar çok şey yaşıyorsun ki çünkü.
Doğru. Bazen de o kadar büyüttüğünü hissediyorsun. Doğru, doğru.
Ha çok gereksiz yere büyütüyorsun. Hep öyle, hep.
Doğru.
Yani ben kendimde hep onu görüyorum. Gereksiz yere büyütmüşüm de büyütmüşüm. Drama. Yani drama yapmışım yani. Hiç ortada bir şey yok yani. Çözebilirsin hemen. Halbuki büyütmesen onu, çabucak çözsen, büyütmesen sen de rahat edeceksin. Daha kolay halledebilirsin aslında yani. E, bazen işte böyle, e, bazen kaşınıyoruz, bazen şaşırıyoruz. Böyle şeyler oluyor yani. Bazen çok e, kafaya takılacak şeyleri fazla kafaya takıyoruz. Bunlar hep oluyor yani. E, biraz böyle şey, uzun vadeli düşünmek lazım. Bence bunun, bütün bunların sıkıntının sebebi uzun vadeli düşünme noksanlığı. Yani ben bu, biraz hayatımda bunu çok geç fark ettim.
Hı.
E, kırkımdan sonra uzun vadeli düşünmeye başladım. Kırkımdan önce hep böyle kısa vadeli düşünüyordum. Günü kurtarma. Yani işte dersini vereceksin, research basabilirsen basacaksın.
Hı hı.
Böyle gelmiş gidiyordum yani. Hani geriye dönüp bir baktım sonra pandemi döneminde hiçbir eser bırakmamışım yani. Bir tek akademik makalelerim var. Onları da üç kişi okuyor, beş kişi okuyor. Çoğu anlamsız yani. Geriye hiç dönüp baktım. Hiçbir doğru düzgün eserim yok yani. O kadar acı bir şey ki bu.
Hı hı.
Dedim ben çok yıllarım gitmiş yani on beş sene akademide. Yani e, ufacık eserler bıraksaydım her gün kenara koysaydım bunları tohum tohum, büyütseydim o tohumları, fidanlar olsun, şimdi orman olmuştu hepsi. Bu bütün yatırımlar için de böyle.
Evet.
Yani yatırım kafası da böyle çalışıyor. Hani bir ağaç dikersin on senede ağaç oluyor değil mi? Bu bütün yatırımlar da böyle. Ee, işte yazdığın yazılar da böyle. Çektiğin videolar da böyle. Bak biz YouTube kanalına başladık. Ne kadar bir buçuk sene falan, iki seneye yaklaşıyoruz değil mi? İki sene olmadı daha.
Doğru. Olmadı, olmadı daha. Olmadı.
Ee, daha işte küçücük fidan demek ki bu. Yani bunun ağaç olması için altı yedi sene lazım.
Değil mi? Yani beş altı sene, altı yedi sene olacak ki o ağaç büyüsün yani. Yani sosyal medyada bile böyleyse gerçek hayatta hayli hayli böyle. Kariyerim de böyle. Hani bir yerden bir yere getirene kadar seneler geçiriyor, geçiyor yani. Aynı şekilde benim derslerim falan da öyle oldu yani. İdeal derse varana kadar seneler geçti yani. Yani çünkü deniyorsun, yanılıyorsun, deniyorsun, bir daha yanılıyorsun. Hani böyle doğru şeyleri bulana kadar bayağı uğraşıyorsun seneler boyu yani. Ve sürekli kendini yenilemen gerekiyor. Daha ileriye gitmen gerekiyor. Bu şeyler de böyle. Dolayısıyla son işte bir buçuk iki senedir ben bu konuda iyi hissediyorum yani. En azından diyorum ki kenara bak, bu defterlerin de fonksiyonu bu. Bu var, hangi varlıkları üreteceğim? Hangi eserleri üreteceğim ben? Bu pusulayı veren bana bu defterler yani. İçinde bir sürü şey var, fikir dolu yani. YouTube fikirleri, TikTok fikirleri, işte bilmem şey fikirleri, Medium yazı fikirleri, ileride çıkaracağım e-kitap fikirleri var da var yani. Vereceğim eğitim fikirleri, hani yapmak istediklerim, hayallerim, her şey burada yani, buralarda. Dolayısıyla böyle beni bıraksan bir işte bütün gün mesela internette olmasa, hiçbir teknoloji de olmasa, şu defterlerle kapansan bir odada geçireceksin desen on saat, aa, hiç sıkılmam yani. Şu defterlere içinde kaybolabilirim on saat yani. Hani bir sürü şey de yaparım. Bu arada şöyle dertlerim.
Yeni yeni fikirler de çıkar. Bir defterlikte bir şey ç-, üretirsiniz yani.
Doğru. Yani mesela uçakta, yolculukta falan çok mesela en sevdiğim şey yolculukta, hareket halinde, uçakta falan defter yazmak. Şu, sayfalarca yazıyorum. Çok güzel fikir çıkıyor yolculukta yani. Ya da uzun süre bir kafeye gittin, iki üç saat takılırım yani.
Hı hı.
Yani yazacak çok şey oluyor. Onu demek istiyorum.
Hı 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 hı.
Hani böyle ak- aktıkça akıyor, bir momentuma giriyorsun. O çok güzel bir şey yani.
Evet.
Ee, dolayısıyla böyle arkadaşlar, yani böyle işte e, defterler çok güzel bir şey ya.
Harikasınız. Daha çok güzel oldu.
Siz de defter tutun mutlaka ve bu defterleri eser bırakma. Ben geride ne, ne tür bir iz bırakmak istiyorum? Problemlerimi nasıl çözebilirim? Hayallerim neler? Bunları nasıl hayata geçireceğim? Kendinizle biraz hem dertleşiyorsunuz hem de sizin arkadaşınız oluyor bu defter, sırdaşınız oluyor. O şu defterlere bir gir, neler var neler yani.
Geçen de bu arada T R T'de gördüm. Annemlere gittiğimiz hafta sonunda. Ee, İç Anadolu bölgesindeydi zannediyorum. Bir adam altmış beş yıldır, e, defter tutuyor. Günlük tutuyor bu arada. Defter demeyeyim, günlük tutuyor.
Hı hı.
altmış beş yıldır.
Hı hı.
Ya o günün hadiseleri, atıyorum o gün neye para harcadığı falan böyle yani düşün altmış beş yıl ve her gün.
Hı hı. Vay be, helal olsun. Bayağı irade işi.
Müthiş bir serüven yani.
Evet.
Kesinlikle ya.
Ve bir ömür orada yani düşünsene. Bir ömür.
Tarihçi gibi aslında yani. Hani atıyorum ne zaman şey oldu, o gün, o günün şeyi, önemli olayı vesaire.
Kesinlikle.
Kendi evinin bütçesi vesaire vesaire yani hani.
Kesinlikle. Her şey var içinde.
Evet.
Benim defterler de öyle. İçinde her şey vardır. Yani böyle e, o, o gerçekten zamanda tam yolculuk yapmanı sağlıyor. Yani o gerçekten çok değerli. Bak mesela rastgele bir defter aldım. Bu kaç yılıymış? iki bin on dokuz. iki bin on dokuz Mayıs, Mayıs defteri. Neye kadar? Eylül'e kadar gidiyor. iki bin on dokuz yazı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bayağı dört ay falan burada yani. O hayatımın o devresine gö- dönmek istersem ben eğer, aa, bakıyorum, e, Mitilini'ye gitmişim. E, Yunan adalarını gezmişim. Bak burada e, de, sayfalardan rastgele görüyorsun mesela Yunan adalarına gittiğim zamanki anılarımı okuyabilirim. E, Ege'yi gezmişiz.
Ben de okuyayım.
Bayağı bir ada gezmişiz. Atıyorum rastgele aç yani. Aa, New York'taki Creativity Workshop. New York'a gitmişim. Ne çok geziyormuşuz pandemi öncesi bak.
Ah, ah.
<laughs> Şimdi gezemiyoruz öyle. New York'taki bütün o şey hayal gücü heyecanlarım burada yani. Hayal gücüyle ilgili katıldığım workshop'ın, New York'un bütün heyecanları mesela ilk elden yazdığım bu defterde mesela.
Evet, evet.
Hani o hayatımın o dönemine yolculuk yapmak istersem dolayısıyla böyle e, bu, bu her şeyi görebiliyorsun yani. Bak bir de bir de ne yazmışım? Şöyle sayfalar çıkıyor enteresan. E, maksimum on sene içerisinde evin borcunu bitireceğim yazmışım. Bak unuttum ben bunu. Ne zaman yazmışım bunu? iki Haziran iki bin on dokuzda yazmışım. Bu sayfayı demişim iki Haziran iki bin yirmi dokuzda kontrol edeceksin.
<chuckles> Bu hangi ev?
iki bin yirmi şu buradaki ev, e, evin borcunu bitirmek istiyorum demişim. Bak iki bin yirmi dokuzda çok bilmiyorum, bak bakacağım yani geri döneceğim. Mesela böyle zamanda yolculuk sayfaları falan da çıkıyor içinden. Ben unutmuştum mesela, şu anda gördüm yani. Hani e, geleceğe mektup yazıyorum mesela. Bir sürü böyle mektuplarım var yani. Geleceğe mektup yazmışım geçmişten. Aa ne demişim acaba? Yani e, gelecekle ilgili tahminlerim tutmuş mu? Nerede olacağıma dair.
Hı hı.
Tutmamış mı? Nasıl hissediyormuşum? Şimdi neredeyim? Bir de mesela şöyle oluyor. Genelde tutmuyor hiçbir zaman. Yani geçmişte e, hesapladığın şeyler o hesapladığın gibi olmuyor. Senin vizyonun değişiyor, sen değişiyorsun, varmak istediğin hedeflerin değişiyor. E, dolayısıyla mesela ben şunu görüyorum, eski defterlerimde tahmin ettiğim şeylerin birçoğu bana ya anlamsız geliyor ya da doğru tahmin edememiş oluyorum. Çünkü senin kendinin ne kadar değişeceğini öngöremiyorsun.
Yani halbuki sen o kadar dinamiksin ki her gün değişiyorsun aslında sen. Ama yazarken öyle bir yazıyorsun ki sanki on seneki e, halin de şu anki halin gibi olacak diye düşünüyorsun. Halbuki alakası yok. on sene sonra bambaşka bir yerde olacaksın yani. Hani bir de böyle şeyler var yani. Hani ne kadar büyük hatalı gördüğünü sonradan <laughs> fark ediyorsun yani. Ne kadar hatalı düşünmüşüm burada yani. Gelecekle ilgili hiçbir fikrim yokmuş yani diyorsun mesela. Hani bunu özellikle ben son birkaç senedir daha iyi algılamaya çalıştım. Yani algılıyorum. Çünkü ne kadar çok değiştiğini ben biliyorum mesela. Özellikle bu son iki senede falan yani. Hani o kadar çok e, kendimi geliştirmek için uğraşıyorum ki hani ve eser bırakmak için o kadar böyle sıkı uğraşıyorum ki e, mesela iki sene öncesinden ön, mesela iki buçuk üç sene önceki defterlere gittiğimde mesela bu hmm, çoğu şeyi e, güzel değerlendirememişim yani. Doğru perspektifim yokmuş diyorum yani. Hani ne kadar toymuşum diyorum falan yani. Hani dolayısıyla insan böyle tekamül ettikçe, olgunlaştıkça, ilerledikçe senin vizyonun da artıyor. Hedeflerin de artıyor. Ee, bir de değişiyorsun. Yani ben mesela şu deftere kadar kendimi tamamen iki bin on sekizlere kadar akademisyenlikte böyle gidiyordum yani. Hep akademisyenlikte hedefim iki bin on sekize kadar falan. Son üç senede tamamen koptum akademik şeyden, gündemden yani. Özellikle research'te yani. Bambaşka gündemlerim var şimdi yani. <laughs> Yani hani bu, bu değişimin hepsi pozitif olmak zorunda değil. Negatif, kafam biraz daha çöplüğe dönmüş de olabilir. <laughs> Sosyal medyadan dolayı.
Evet.
Ama olacak, dünya da biraz öyle değişti.
Özellikle
Yani dünya da durmuyor durduğu yerde, değil mi? Neyse böyle yani. Ee, çok uzattık. Bence burada bitirelim.
Aynen.
Arkadaşlar böyle defterlerden söz etmiş olduk. Hoşça kalın.
Görüşürüz.